E-sporun olimpiyatlarda ne işi var? Hayatta olmaz. İster inan ister inanma sayın seyirci. Şu anda iki bin yirmi dört Paris Komitesi e-sporları olimpiyat oyunlarına dahil edip etmemeleri gerektiğini tartışıyorlar. Peki bizce neden espor olimpiyatlarda yer almalı? Çünkü yeni nesil, yani Y jenerasyonu espor izliyor. Olimpiyatlar eğer yeni nesle ulaşmak istiyorsa bize kulak vermeliler. Eğer olimpiyatların on beş sene sonra izleyicisinin yarı yarıya düşmesini istemiyorlarsa e-sporu dahil etmeyi daha ciddi düşünmeliler. on beş seneyi bırak, rakamlar e-sporun şimdi bile olimpiyatları hak ettiğini gösteriyor. Newzoo'nun raporuna göre geçen sene iki yüz doksan iki milyon espor izleyicisi vardı. Aynı rapor espor endüstrisinin toplam değerinin neredeyse beş yüz milyon dolar olduğunu söylüyor ve bu sayının iki sene içinde iki katına çıkması bekleniyor. Ekran başında milyonlarcamız espor izliyor. Aramızdan binlerce kişi her espor etkinliğinde stadyumları dolduruyor. İnanmıyor musunuz? E-spordan önce olimpiyatlarda yer alan bazı sporlara bir bakalım. Yürüme yarışı. Olimpik yarıştan çok tuvalete yetişme yarışına benziyor. üç, iki, bir, kırıtın. Dresaj, yani at terbiyesi. Ama aslında atların dans ettiği bir yarış. Madalya sporu. Madalyayı at almalı burada bence. Benim en sevdiğim senkronize yüzme. Dur, bu Glee bölümü. Tamam, bu doğru. Çok da farklı değil sanki. Ama bunların hepsi fiziksel aktivitelerden oluşuyor. Olimpiyatların olayı da bu zaten. Öyle mi? Emin misin? Bu arkadaş Charles Dowding Lee. bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyatlarında Amerika'nın ilk madalyasını kazandı. Şehir planlamasında. Mahonri Young bin dokuz yüz otuz iki heykelde altın madalya. David Whelan bin dokuz yüz otuz ikide resimde altın madalya. Joseph Suk bin dokuz yüz otuz ikide müzikte gümüş madalya. E bilmiyor muydun olimpiyatların bunlara madalya verdiğini? E öğrenmiş oldun. Espor geleceğin sporu değil. Espor günümüzün sporu. Çok geçmişe takılmayın siz en iyisi.